Nay nay, çok güzel bir gün. Çok mutluyum, çok mutluyum. Nay nay nay. Oldu mu? Oldu mu? Evet Vurumiler, oldu. Eyvah, prenses bizi çağırıyor. Koşun. Aa, nereye gittiler? Her neyse, beni ilgilendirmiyor. Oo, yaşasın. Çok mutluyum. Sonunda iş ilanlarına baktım ve bir iş buldum. <laughs> Ertesi gün sen mi iş arayacaksın? <laughs> Her neyse, bir şey anlatacağım. Ee, bir büyü varmış. Bir cadı o büyüyü yapıyormuş. Ve, ve birisinin evine geliyormuş. Cadı ona büyü yapıyormuş. Büyü de şuymuş. Sonsuza kadar üzgün olma büyüsü. Ne? Bana gelmez değil mi? Yani yani şu anda iş ilanlarına bakıyorum sonuçta, yani ne bileyim, bana gelmesi imkansız bir şey. Belki gelir. Ee, yani en azından kimin iş ilanına baktığını bilmeyen bir kişi bu. Çok dikkat et, çok. Belki de seni alacak. Onu takma kafana. <laughs> Sana gelmesi binde bir ihtimal. Her neyse, ben şuradaki tezgaha bakayım. Ay korktum şimdi. Neyse eve gideyim. Nay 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 nay. Çok mutluyum. İş ilanlarına baktım ve yarın bir işe gidiyorum. Bebek bakıcılığı. <laughs> Her neyse artık uyumam lazım. Hmm, yarın çok güzel bir gün olacak. Hmm. Ha? Gece yarısı. Kim bu ya? İstiyor musun ki uzaklara gitmek benimle? Ah, evet isterim ama gece yarısı mı? İçeri girebilir miyim? Madem istiyorsun konuşalım. Evet. Ben kimim biliyor musun? Kimsin? Sonsuza kadar üzgün olacaksın. <gasps> Seni buldum seni. Oh. Seni taradım. Sabah kalkacaksın ve tamamen üzgün olacaksın. Kibirli değil, üzgün olacaksın. Ve ve bütün malını yakacağım. Çünkü bu evi yakacağım. <laughs> Evim nereye gitti? Evim nereye gitti? Gülemiyorum. Hayır gülemiyorum. Buna inanmıyorum. Ah, gülemiyorum. Evim yok. Hayır, fakir kaldım. Param nerede? Param da yok. İnanmıyorum. <laughs> Eyvah. İş ilanı. Ah canım kızım, benim prensesim. Anne, ya şu, şu, şu kadını niye çağırıyorsun ki? O çok mutlu birisi, sana uyacağını sanıyorum. Ben hiç öyle düşünmüyorum. Anlıyorum, her neyse az sonra geleceğim. Gelmiş olmalı. Aa, hoş geldin. Hoş bulduk efendim. Aa, hadi bakalım birazcık gül. Yapabiliyorum, yapabiliyorum. Ah, gülemiyorum. Ne? Gülemiyor musun? Nasıl olabilir bu? Lafın gelişi. Sen, sen gerçekten söylüyorsun. Gül bakayım. Bir gül, gül.
Olacak. <laughs> Her neyse, bu konu hakkında çok konuşmak istemiyorum. Her neyse. Bu giyinişe bak. Hani sen zengindin? Efendim ama ben şimdi ben anlatabilirim ama... <sighs> Ben asla fakir bir kişiye çocuğumu emanet etmem. Ama birazcık etmeniz gerekecek. Nedenmiş o? Nedenmiş o? Çünkü işe gideceksiniz ve başka kimse yok. Kızıma iyi davran ve kesinlikle betonda dur. Sakın koltuğa oturmayı deneme. Çekil şuradan ya. Fakir. Fakir fukara. Hıy, sefil şey. Merhaba. Iy, ben biliyordum hiç gülmediğini. Annem söyledi fakir olduğunu ama annem beni dinlemedi. Aa, bak şimdi ama bak öyle... <laughs> Beni kandırmaya çalışma, tamam mı? Yalancıktan aldığını biliyorum sefil şey. <laughs> İnanmıyorum. İnanmıyorum, tamam mı? İnanmıyorum. Hayattan bezdim. Bezimi getir de sileyim. Allah Allah. <gasps> Allah'ım. Hey, bu da ne? Bir pati. Aa, bir şey yazıyor. Yakında, yakında, çok yakında. Ne demek ya bu? Üf, benimle ilgili bir şey değildir. Atayım şunu çöpe. Ay, sefil ya sefil. Beni bir sandalyeye oturtturamadı. Deminden beri bağırıyorum ya sana. Seninle hiç uğraşamayacağım. Hiç. Annesi gelince, hey, benim kızım senden çok rahatsız olduğunu söyledi ve ben de rahatsız oldum. Bu arada söylemek gerekirse kızıma, kızım sana koltuğa oturur musun ricasında bulunmuş. Sen onu dinlememişsin ve seninle hiç uğraşamayacağım demişsin. Ama efendim ne yapabilirim? Kovuldun, kovul, kovul, kovuldun. Git artık, yeter. Ama ben bu iş için... <laughs> Bana bak, ayakkabılarını çöpe attı. <laughs> Zaten çöplüktü, niye alıyor ki her neyse. Kızım benim canım. Of. Of, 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 of. Minişler beni hiçbir zaman sevmeyecekler, bunu biliyorum. Çünkü ben üzgün birisiyim. Hiçbir zaman mutlu olamıyorum. Bunu beceremiyorum. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Evet, çok güzel saç modelleri yapıyorum. En güzel yere geldin tatlım. Öncelikle yap bakalım benim saçımı güzel bir rengarenk. Aa, benim düşüncem önemli değil ki. Müşterilerin düşüncesi önemli kız. <laughs> Yoksa kimi kandıracağım? Müşteriler gelsin öyle. Tamam efendim. Öf, merhaba. Saçımı topuz olarak istiyorum. Ama efendim onu topuz yapılır mı? Göster kendini her neyse.
Başlıyorum. Bekle. Ama daha saçınızı bitirmedim ki. Hmm, sen üzgün birine benziyorsun. Pek de sevi sefilsin valla. Çekil şuradan kız. <laughs> Roller oynasın. Ahaha tatlım ahaha. Bu müşterin yani çalışanın beni ne hale getirdi. Şuna bak. Ah ah ah. Saçıma tarak yapılmış bekliyorum. <gasps> Kim yaptı onu? Burada senden başka kim çalışıyor? Bir tane daha çalışan var burada. Yani böyle mi? Ben daha devam etmeyecek misin dedim. O bana dedi ki daha bitti dedi. Çok daha bitti dedi. Şu halime bak. Ben, ben şimdi gösteririm ona. <laughs> Sefillerden nefret ediyorum. Onları korku, onları kovdurmaya bayılıyorum. <laughs> Bunu sen yapmış olamazsın. Tamam mı? Nasıl yapmışsın ya? Ama efendim ne yapabilirim? Yani ortasında dedi ki... Sus! Cevap verme bana işte bitti demişsin. Ne? Ben öyle bir şey demedim. Benim kırk yıllık arkadaşım bana yalan söyleyecek. Benim kırk yıllık arkadaşım bana yalan söyleyecek. Öyle olsun canım, öyle olsun. Kovuldun, kovuldun, kovuldun. Ve seni artık burada görmek istemiyorum. <laughs> Hepinizi, hiçbirinizi sevmiyorum. Üzgünüm ben sefilim, tamam mı? Çünkü nedenini bilmiyorsunuz, konuşuyorsunuz. Öf bana ne ya? Beni kendine acındırma. Ah tatlım dur, ben şimdi senin saçını ne kadar güzel yapacağım. <laughs> İnanmıyorum, inanmıyorum gerçekten. <laughs> Ha? Yine aynı pati. Ay yeter ama yine ne yazıyor? Çok yakında. Çok, çok. Üf, kim yazıyor bunları ya? Efendim lütfen bana bir tane daha şans verin. Üf, yine mi geldin sen? Bıktım artık senden, bıktım. Aa! Hayır. <laughs> Bir tane daha pati var. İyi iş başardın. Ben bir şey başarmadım ki. İşimden oldum ya. <laughs> Bir şey beni çekiyor. Aa, ah, ha. İnanmıyorum. Başıma bunlar da mı gelecekti? Çok yakında tatlım. Çok yakında sen de mutlu olacaksın. Ama daha değil.